İyi günler. Ben Osmaniye Devlet Hastanesi'nde ortopedi hekimi olarak çalışan Kemal Gökhan Günel. Bugün odamıza izinsiz bir girme olayı yaşandı. Ben başka bir hastayı muayene ederken kapı çalındı şiddetli bir şekilde ve sekreterim Defne Hanım kapıya doğru yönelmiş. Ben o sırada hastayla ilgilendiğim için işin o kısmını çok göremedim. Onu kendisi de anlatacaktır. Defne Hanım'ı iterek içeri girmiş. Ben başsavcıyım diye direkt içeri giriş yapmış şahıs. O sırada ben diğer hastanın işini bitirdiğimde döndüğümde beni acilden aradılar. Acilden arandıktan sonra tam telefonu kapattığım an bana bakacak mısın artık diye birisi o taraftan seslendi. Ben de kendisine dönüp ya pardon sorun neydi dedim. Kendisi başka bir hekim arkadaşımıza daha önce muayene olduğunu ve şimdi kontrol zamanının olduğunu, kontrolün yapılmasını istediğini söyledi. Ben dedim ki hani bu işlerde hani ilk doktorunuz kimse onunla görüşmeniz lazım. Ona randevu almanız lazım. Zaten gerekli ilk müdahale yapılmış ve atelleriniz olduğu için durumunuz da acil değil diye belirttim. Bunun üzerine şahıs bana akıl verme, bana bakacaksın diye bir girişimde bulundu. Ben de çok şaşırdım açıkçası. Yani hiç beklemediğim bir ifade. Dedim be yani böyle bir usul yok dedim. Hani böyle bakmamız size mümkün değil. Siz kendi doktorunuzu şey yapın ve gerekeni yaparlar dedim. Dedi ben başsavcıyım dedi. Cumhuriyet başsavcısıyım. Seninle uğraşırım dedi. Ben de öyle deyince yani dedim ya sizin haklarınız varsa bizim kendi haklarımız da var. Ve gerekli yerlere gidip şikayette bulunabileceğini resmi yoldan gerekli hani şeyin yapılacağını söyledim. Bunun üzerine şahıs odadan çıkmadı. Sesini yükseltip parmak sallamaya başladı. Bana ben hani normal yolla konuşmaya çalışmama rağmen böyle ben suçlumuşum gibi bana bağırarak konuşma şu bu demeye başladı. Sanki kendisiyle bağırarak konuşuyormuşum gibi. Ben dedim beyefendi sizle ben diyalog kuramıyorum. Çıktım odadan gittim. Başka bir hasta vardı. Kalp damar yoğun bakımda yatıyordu şahıs. Ben ona baktım. Geri döndüm. Geri döndüğümde bir baktım ki Defne Hanım dışarıda kapı kapalı bir şekilde bizim polikliniğimiz kapanmış. Hastaların hepsi kapının önünde bekliyor. Ondan sonra biz Defne Hanım'la içeri girdik anahtarımızla. Bir baktık savcı bey orada oturuyormuş. Biz de kendisine bakın diğer hastaların işini yapmamızı engelliyorsunuz. Adli vakalarımız var. Ondan sonra bizim heyet hastalarımız var, diğer hastalarımız var. Bizim işimizi engelliyorsunuz. Nüfusunuzu kullanarak bu yani diğer hastaların sağlık hakkını yani işgal ediyorsunuz resmen dedik. Adam daha da sinirlendi, bağırmaya başladı, parmağını sallamaya başladı. Biz böyle olunca güvenliği çağırdık. Güvenlikten iki kişi, bir de hastane polis memurumuz geldi. Geldiğinde içeride herkesin gözü önünde ben hani tekrardan dışarı çıkmasını istedim.
Şahıs çıkmadı. Ben gerekli yerleri aradım. Bak nasıl sana kendime baktırtacağım. Seninle ilgileneceğim. Seninle uğraşacağım diye tehditler savurdu. Böyle olunca ben yine dedim sizinle ben diyalog kuramıyorum. Çıktım odadan gittim yani. Artık ondan sonra hastanenin başka birimleri gelip şahısla ilgilenip dışarı çıkarmışlar. Ben sonradan ve sonra ben hastalarıma bakarken bir öğrendim ki mevcutlu bir şekilde karakola isteniyormuşum. Şahıs resmen yani kendi nüfusunu kullanarak tamamen keyfi bir uygulama şeklinde biz adam öldürmedik, kimseyi yaralamadık. Sadece usulsüz sıra isteyen birisine hayır sıra vermemiz mümkün değil dedik diye mevcutlu bir şekilde yani ters kelepçeyle benim sorguya götürülmem gerekiyormuş. Çok şaşkın bir durumdayım. Yani ve bu arada da ben nöbetçiyim. Hastanede